Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'ndan herkese selamlar olsun. Edirnekapı Kuş Pazarı'nda arkadaşlar 6. bölümdeyiz. Kanal destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
Bazısının dişisi bakıyor, bazısının erkeği bakıyor. Bunda tek başına erkek var.
Ustam bunların sizin mi? Sahipsiz arkadaşlar bunlar. Alıp götürün. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Neredesin be ya?
Buradayım abi, sen yoksun.
Aynen.
Sen geçen hafta da yoktun. Ondan önceki hafta da yoktun.
Abi ne yapalım? Virüs dolayıyla gelemiyoruz. Çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin abi.
Haftaya da çalışacağız.
Allah kolaylık versin.
Eyvallah.
Haftaya zaten virüsten dolayı kapalı her taraf.
Her taraf kapalı abi. Yine çalışıyoruz biz. Fark etmiyor. Evde çalışacağız.
<laughs> Allah kolaylık versin abi.
Amin amin cümlemize.
Abim şöyle ufaktan bu kuşları çekeceğim abi.
Erkek abi satıldı. Verdik abimler aldı.
Abi buradaki kuşların fiyatı kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor?
Abi 30'dan başlıyor. 50'ye, 60'a.
30 ile 50, 60 arası arkadaşlar. Buradaki fiyatlar değişiyor. Bu tiplerin abi fiyatları ne oluyor?
İki dişi iki erkek kaldı zaten.
Tipler ne olur abi? Tanesi.
Abi takım takım 150.
Takım 150, 75 arkadaşlar tanesi.
İki tane kaldı zaten.
Abim hayırlı pazarların olsun.
Eyvallah abim eyvallah.
Şeye de yaklaştı.
Evet zaten iki erkek kaldı abi.
Nasılsın abi?
İki tane de dişi kaldı.
Hamdolsun abi. Bu hafta burası mı sen abi?
Yavru.
Benim ileride.
Van Mardin abi.
Hangi tarafta abi? En arkada mı?
Şurada soldayım abi. Köftecinin yanında.
Tamam abi, orayı daha çekmedim, geleceğim.
Baba da sökük. Babayı da ipe takamadık. Ver 130 lira. Hiç uğraşmam. 150 dedim bak.
Kolay gelsin abi. Kanat postların takım fiyatı ne abi?
Değişiyor abi kuşuna göre ya.
Ortalama kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
300'den başlıyor 500'e kadar.
Senin dediğin paraya hesap ediyorum.
300 ile 500 arası arkadaşlar.
50'ye 10 aldım, 70'e 10 aldım.
Takım bunlar değil mi? Takım fiyatı.
Hesap ediyorum aynı parayı.
Takım fiyatı arkadaşlar 300'den 500 arası.
Bir üstüne bir çay parası bıraktım.
Tane işi yani arkadaşlar 75'inden 250 arası değişiyor.
Düşün. Tutun at. Ne abi? 1 lira istiyorum abi. Al, al, al. Yaşa abi.
Abim kolay gelsin. Hayırlı pazarların olsun.
Ortada mavi.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler.
100 lira abi, 100 lira. Kızgın dişi. Demin erkeğini sattım.
Abi şu baskanın fiyatı ne abi? Sabuni. Mat sabuni. 400.
Kümesin abi, kalsın kümeste. Hiç kuş kalmadı son. Haftaya posta getirmeyeceğim. İyi. Ya verdin mi abi?
Peki abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Nasıl oluyor o iş anlamadım.
Kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
Yetiş abi, bunların fiyatı ne?
Şimdi biri 80, biri de 70 olsun, 150.
75-75 arkadaşlar.
Bak bakayım hangisi güzelse o 80.
Macar bence abi. Benim için Macar. Mustafa abi yok mu abi?
Mustafa karşıda.
Gelmedim bu hafta. Buradakilerin fiyatları kaçtan başlıyor abi?
Bunlar da takım 122'si.
Evet.
Bu da 40 lira.
40 lira.
Ne yapacağım? Nereye gidiyor? Tuvalete. Oğlum tuvalet parasından bize alıyor ya.
Abi görüşürüz. Kolay gelsin.
Olmazsa
100 lira verir misin kardeşim? Benden sana helali hoş olsun. Uçur. Al hepsini de. Al uçur. Tamam. Helali de hoş olsun. Al. Sana can feda. Ama gel git yani bizim yanımıza he. Bizi şey yapma yani. Boşluğa bırakma. Tamam kardeşim. Benden sana helali hoş olsun.
Tezgahın sahibi arkadaşlar. O yüzden fiyat soramıyorum.
O bir takımı da sana ben hediye maksadında veriyorum.
Farkındaysanız arkadaşlar bütün videoda bütün salmaların fiyatlarını ortalama soruyorum.
Akşam gelip giderdiğinde biliyor musun? Bebekler ayrı. Bebekler ayrı. Sana geç. Kara kuyruk
Kaçtan başlıyor, kaça kadar? Yani aklınızda bir fiyat olsun diye soruyorum böyle. Hoşuma giden kuşlarla tane işi soruyorum.
Buradan var mı? Söyle. Söyle söyle.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Tamam. Söyle. Yok 130 tövbe 100 değil mi? Kaça aldık? 130. 130 kardeşim. 20 lira da bize geçelim. Para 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 para. Sen gel tamam para. Uğraşma sen. Gel. Sana verdiğim onun ipleri, bebekleri uçursun. Şimdi ben aldım senden var ya 10 milyon yok mu? O da seni sevdim diyor. Cumhur güzel bir kardeşsin. Gel git yani biz parayı verdik öbür hafta öbür hafta öbür hafta. Orada oraya koyduk mu? Gel küme bak orası bizim kümesimiz. Bu yan taraf bizim kümesimiz. Rahatına bak ya orası komple.
Abim fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Abi takımlar 2 milyardan başlıyor 5 milyara kadar var.
Buradakiler.
Bunlar aynen abi.
2000 liralıklar hangisi abi?
2000 liralıklar bak tam önünde.
5000 hangisi? Şunların ikisi.
Bunlar. Bak şu düzler 5 milyar.
Şunlar 5000 lira arkadaşlar.
Bunlar işte şey kuşu değil. Türk kuşu değil bunlar. Bunlar Araplar 10 bin dolar veriyor bunlara. Musul.
Musul bunlar.
Sen anladın abi.
Şöyle elinde bir tutabilir misin abi şunları sana zahmet?
İşte böyle al çek daha iyi elimizde.
Yok böyle hani yerde böyle tut daha güzel görünüyor abi.
Sen böyle ayaklı çek abi. Elde kuş mu gösterilir sana? Sen öyle çek ki gözüksün. Keyfi olsun. Almaya da niyetin yok, sıkıntı yok, rahatına bak.
Sağ ol kardeşim.
Bunlara takımına 5000 dedin değil mi abi? Şey 3000 dedi.
Bunlar bak bunlar 5000 lira babacığım.
5000 dedi.
Önündekiler 2000 lira.
2000 dedi.
Bunlar sarı kafaları. Bak şu titire başlan bunun eşi bak burada.
Şundan şu.
Bunlar da 4,5 olur sana.
4,5.
Niyetin varsa anlaşırız.
Yok abi fiyat soruyorum böyle hani kanal için.
Kuşların takımı 10 bin dolar, 20 bin dolar diyorum sana. Ona göre hesabını yap.
Abi istersen numaranı ver, arasınlar, olur mu?
Sıkıntı yok. Biz her hafta buradayız.
Hani dışarıdaki insanlar da izliyor abi, şehir dışındaki insanlar da izliyor ya.
Gel. Abi hoş geldin. Vereyim. Sıkıntı yok. Sen
Yo şehirde görsün seni arasınlar diye yani canlı şey.
de yol bulmayacak mısın?
Gerek yok abi, bizim öyle işlerle işimiz yok abi. Sen ekmeğini ye, sen bana bir Allah razı olsun da yeter abi bana.
Tamam. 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 Sen de baş tacısın.
Seni de gösteriyorum abi.
Sıkıntı yok. Fiyatları değiştiriyorum o zaman sana.
Bak arkadaşlar.
Bak.
5000 demişti bunlara.
2500 bunlar olur sana.
Bak 5000'den 2500'e indi arkadaşlar.
O da dostumuzsun ya, para para muhabbet değil.
Eyvallah.
Öbürkü takımların fiyatı aynı. Bu musullar sadece öyle olur. Bunları da bulabilen varsa aynı şekilde kümes harici veririz.
Abi numaranı da vereceğim mi?
Veririm.
Ver bir numaranı abi böyle.
Ver dayı numaramı da. Ver.
Arasınlar abi.
Bu adamlar ekmekçi. Oynasınlar.
Niye aramasınlar abi, ararlar ya. Böyle güzel kuşu bulmuşlar da aramazlar mı?
Ben ona 100 lira dedim, ona 4'üne var. Benim dostum kardeşim burada ya, sıkıntı yok. Bunlar musul. Bak şu öndekini çek. Bak şu önündekini.
Değil mi abi?
Evet, kuştan ayıkan varsa zaten anlar o kamerada.
Abi maşallah abi.
Suluğu şimdi verdik o tarafa Furkan'da.
Abim hayırlı pazarların olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Yok ya, bizde var aynısı. Yok, gerek yok. Bu al. Bu alsın.
Baba buradaki fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Fazla fazla çıkmıyor da çıkıyor yani.
Kaçtan başlıyor mesela? En uygunu kaçta, en pahalısı kaçta burada?
En pahalısı yok. Bizde yok en pahalısı.
Yok yani buradaki sattığım fiyatlardan bahsediyorum.
Doğru.
Kaç lira dedin abi?
Şunlar hariç hepsi genç abi bak. Şu erkek hariç, şu mavi erkek hariç, bir de o dişi hariç. Diğerleri yaşını almış var, almamış var.
Yok.
Yok abi video çekiyorum. Yayınlıyorum YouTube'da.
Görüntü alma beni.
Diyorum derken
Bıktım artık basına yorum yapmaktan. Yeter. Fenomen olacağım, çıkaracağım beni var ya şey yapacaksınız. Bıktım, hiçbir şey istemiyorum ben. Canının sağlığı.
Eyvallah baş tacısı. Hadi hayırlı pazarların olsun abi.
kelime etme. 20 daha ver al götür. Gel.
Kolay gelsin hayırlı işler.
20 daha ver al götür abi. Pişman olmazsın.
50 olursa alırım.
Ya 20 lira daha vereceksin, alacaksın götüreceksin.
50 olursa alırım abi.
O zaman senin dediğin değil benim dediğim değil.
Yo yo, yo hesaplıyorum çünkü çıkamıyorum işin içinden.
60 liraya alırım.
Çünkü kuş da almışım, kurtarmıyor beni. Ya bu genç diye sana
Bakabilir miyim abi bu kuşa böyle bir?
Genç ya, kuş belli zaten.
güvenik alıyorum.
Şu anda satışta arkadaşlar böyle. Göstereyim dedim.
Bir 10 lira daha verirsin. İyi ver abi mal ayrını.
Hesap. Ama
Uçurma abi, yatır, kes kanadını yatır. Sıkıntı yok.
toprak var kümesinde.
Tamam abi yatır. Yatır abi, hem toplar kuş kendini, yavru bakmış biraz kuş. Kendini bırakmış, en azından toplar öyle yaparsan.
Şöyle bir ay eş vermeyeceğim.
Ha, bir ay eşerme, o kuş kendini iyice toparlasın abi.
Tüye müye girsin. Vitaminli falan
Temizlesin kendini. Ha, toplasın bir. Ondan sonra zaten kuş kendini tamamen değiştirecek.
Tut paranı. Göz bak parayı.
Bereket versin.
50'ye gitti arkadaşlar. Abi hayırlı olsun. Tüy kadar ömrü olsun.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Sağ ol abim. Hayırlı.
Reis, buradaki kuşların fiyatları kaçtan başlıyor?
100 lira abi.
Tanesi.
80, 100, 150 değişiyor. Hepsi oynuyor.
80 ile 100 arası, 150 arası değişiyor buradakiler.
Ha, 80 ile 150 arası değişiyor. Bir soydur bunlar.
Bu da İstanbul'da herhalde.
İstanbul'da abi. Büyüklerden abi bunlar.
Evet. Buradakiler değişiyor mu yoksa onlar da
Değişiyor abi. Baska, tip, dolapçı, kelebek var orada.
fiyatlar değişiyor mu?
Tabii abi.
Burası kaçtan başlıyor?
Burası da abi de ki 50'den başlar.
Tek elden başlıyor.
Şu iki harici 50'den başlar.
Eyvallah. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Kanal destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.